Of, bebeğim ne giyeceğim ben? Bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Of, çok güzel olmalıyım doğum günü partisinde. Çok güzel olmalıyım. Hem oraya Berkecan da gelecek. Ne yani? Berkecan beni arı kıyafetiyle mi görsün? Arı kıyafeti ne ya? Okutay çoktan hazırlanmıştır. Ne yapacağım ben? Aha, buldum. <laughs> İşte. Bunlar annemin kıyafetleri. Işılay'dan daha güzel olmam gerek. Şimdi bir bakalım. Bu gömlek olmaz. Buna bakayım. Bu gömlek de olmaz ya. Oğlan çocuğu gibi. Bu ne? Aha! Bu elbise güzel işte. Hemen hemen bu elbiseyi giymeliyim. Çok güzel olmalıyım. Çok güzel olmalıyım.
<laughs> Doğum günü partisine hazırlanıyorum ben. Benim kılıcımı gördün mü sen?
Görmedim ya. Ne yapacağım ben senin kılıcını? Bu ne bu? Ne bu hal? Ninja kaplumbağa mı oldun?
Ya nerede benim?
Pijama maske mi oldun? Hulk mu oldun?
Ya sus be! İşine bak sen.
Ya!
Hah burada. Aa, buldum işte. Buldum bak buldum, kılıcım burada.
Çıkar mısın odamdan? Hazırlanmam gerekiyor.
O Berkacan da gelecek. Onu böyle kılıcımla böyle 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 dış dış yapacağım.
Hayır, Berkecan'a dış dış yapamazsın. Ben sana dış dış yaparım.
Sen bana dış dış yapamazsın.
Ya git! Git!
Ben Hulk kadar güçlüyüm bir kere. Hulk gibiyim böyle. Kedi çocuğun hızı var bende. Şeyin de nice kaplumbağaların da mutantıyım.
Ya çık odamdan, hazırlanacağım diyorum. Bu ayakkabıyı giysem annem bu elbisenin altında hangisini giyiyordu ya? Bebeğim ne giyeceğim ben? <laughs> Bence çok güzel oldu. Şimdi sırada makyaj yapmalıyım. Ay.
Şeyim burada mıydı benim ya? Burada mıydı? Neredeydi? Görememiştim ben. Burada mıydı?
Okutay!
Neredeydi?
Okutay ne yapıyorsun?
Neredeydi? Burada mıydı?
Bırak beni ya. Bırak dedim, düşeceğim.
Aa! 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 Kızım sen ne giydin? Bunlar ne? Bunlar benim annemin ayakkabıları değil mi?
Olabilir. Annemin kıyafetlerini giydim çünkü. Ya kalk üstümden.
Seni anneme söyleyeceğim. Baba! Baba!
Cicisu bak ne yapmış baba.
Ya sana sus diyorum. Ya sus Okutay, sus diyorum. Bak çok güzel, çok güzel olmalıyım.
Sen şimdi görürsün, seni babam mahvedecek. Sen şimdi göreceksin.
Ya bırak.
Hey! Okutay!
Baba, baba, baba bak ne yapmış baba.
Okutay! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun kardeşine?
Baba abim gene beni dövüyor.
Baba bak, baba bak kimin ayakkabılarını giymiş baba.
Kızım! Cicisu!
Bak bunlar.
Cicisu!
Efendim baba.
Bunlar annenin kıyafetleri, ayakkabıları. Ne işi var kızım onların senin üstünde?
Ben doğum gününe gideceğiz biz arkadaşımın.
Yalan söylüyor baba. Berkecan'a süslenecek. Berkecan için yapıyor.
Hayır. Ha, ya sussana sen ya. Sen arkadaşımla doğum gününe gideceğiz, o yüzden giydim baba, çok güzel olmam gerekiyordu o yüzden.
Kızım sen zaten güzelsin. Ne işin var annenin kıyafetleriyle?
Hı. Neresi güzel baba ya? Bunun annesi Notre Dame'ın gamburuymuş. Gambur aslında kadın ya.
Okutay! Ne biçim konuşuyorsun sen bakayım?
Tamam baba.
Ya baba bana ne? Oraya Işılay da gelecek. Işılay'ın hep böyle güzel güzel çiçekli çiçekli kıyafetleri var. Böyle havalı havalı ortalarda geziyor. Berkecan onu hep beğeniyormuş. Ben o yüzden bunları giydim.
Okutay, kim bu Berkecan?
Sınıftaki arkadaşı baba çok çirkin bir çocuk, gıcık oluyorum ona baba. Bir gün ne yaptım biliyor musun? Tuvaletten çıkışta ayağına telmet yaktım, suratı betona yapıştı. <laughs> Hani seni çağırdılar ya baba.
Biraz fazla olmuş.
O sen miydin? Onu yere düşüren sen miydin? Seni var ya şey söyleyeceğim Berkecan'a. Sen Berkecan seni...
Şimdi beni dinleyin bakayım. Senin Berkecan'a yaptıkların tabii ki yanlış. Yani biraz daha azını yapabilirdin.
Daha azını yaparım baba bir dahaki sefere.
Evet evet.
Senin dilini koparırım.
Sen de kardeşini niye korumuyorsun bakayım?
Eli senin dilini koparırım, olurum.
Ben senin dilini koparırım. Senin gözlüğünü yırtarım senin.
Hey!
Ya baba bir şey söyle, beni dövüyor.
Cicisu Okutay!
Efendim baba.
Kızım şimdi senin kendi yaşına göre giyinmen gerekiyor, tamam mı?
Bana ne? Ben bunları giymek istiyorum. Ben böyle çok güzel oldum. Bana ne, bana ne?
Kızım unicorn olmak ister misin?
İstemiyorum.
Hem partide ben senin üstüne binerim. Tık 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 tık.
İstemiyorum.
Ya ya.
İstemiyorum.
İstemiyormuş baba.
İşte bu tam sana göre. Al bakalım Cicisu, Dracula ol.
Aa, Draculaura. Sen de onun gibi vampir olup canavarsın zaten. Senin annen de canavar olduğu için bu sana çok yakışacak bence böyle.
Ya öf ya öf baba, ben istemiyorum giymek ya. Of ya.
Baba ben güzel giyinmiş miyim?
Okutay, tarzına hayranım.
Ben de çok seviyorum baba. Senden aldım herhalde. <laughs>
<laughs>
Ama bu bizden almamış baba.
Şşt, kardeşin hakkında öyle konuşma. Cicisu.
Hı. Bana.
O zaman gitme doğum gününe.
Hayır, gitmek istiyorum çünkü oraya Berkecan da gelecek.
Ya hala Berkecan diyor ya baba. Hala Berkecan diyor bu ya.
Okutay!
Ya bunu biz konuşmayacak mıyız baba?
Ya sana ne, sana ne? Sen de Işılay'ı gelecek diye böyle giyinmedin mi? Işılay süper kahramanlar çok seviyormuş diye süper kahraman olmadın mı? Ha, olmadın mı? Gıcık kız ya, hiç sevmiyorum Işılay'ı zaten. Berkecan'la hep teneffüste oyun oynuyorlar. Ben sinir ediyorlar beni.
Cicisu beni iyi dinle.
İyi dinle. Sana
Annenin kıyafetlerini böyle giyerek doğum gününe falan gidemezsin. Çocuklar çocuk kıyafetleri giyer, yetişkinler de yetişkin kıyafetleri giyerler. Şimdi birazdan geleceğim. Hazır ol. Yoksa doğum gününe bu kıyafetlerle gidemezsin Cicisu. Anlaştık mı?
Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Bak aklına.
Sen de kardeşini rahat bırak. Sen gel bakayım benimle.
Ya baba ya.
Gel bakayım benimle.
Ya baba hep o yapıyor. Bana beş yapıyorsun ya.
Sen geç şu odanı topla bakayım. Önce git odanı topla.
Ya baba ya.
Gözünü düzelt.
Ben de diyorum niye göremiyorum?
İyi.
Tamam mı Cicisu? Görüşürüz kızım.
Tamam ha, çıkar. Tamam giyin.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Kendi kıyafetlerimi giyeceğim.
Dur kızım gel buraya gel. Gel. Mua.
Hı, bana ne?
Mua. Hadi bak geleceğim birazdan.
Tamam. Baba! Ben hazırım.
Aferin benim kızıma. Bak ne güzel olmuşsun. Çok güzelsin Cicisu.
Bana ne?
Hadi bakalım doğum gününe gidiyorsunuz şimdi.
Ben de hazırım baba.
Tut kardeşinin elinden.
Çok güzel olmuşsun Cicisu.
Hı, sen de.
Çok beğendim.
Hı.
Ama benim yanımdan ayrılmayacaksın tamam mı doğum gününde? O Berkecan senin yanında durmayacak.
Tamam.
Hadi gidelim. Gidiyoruz baba.
Hadi dikkat edin.